Evet, selam arkadaşlar. Ee, bugün sizinle oyun oynamayacağız ama bugün size neler oynayabileceğimizi veya neler ekleyebileceğimizi size soracağım önce. Ee, öncelikle bakalım hangi oyunlarımız var, onları söyleyeceğim size. Şu anda gördüğünüz, hatta şöyle daha rahat olur. Kütüphanenin ana say- ana sayfasından. Şurada gördüğünüz en çok oynadıklarımı şey yapayım. Oynanan saat. Heh. Ee, burada oynayabileceğimiz oyunların hepsi burada. Ee, zaten oynayamadığımız, yani burada olmayan oyunlar varsa siz yorumlara yazarak bana söyleyebilirsiniz. Gözünüze takılan. Ee, a- oynamadıklarım var. Çoğunu zaten oynamadım. Bakayım burada gösterilmeyen var mı? Aynen, burada da var. Zaten bu kadar oyun var. Ben çok da başka bir şey yok. Ama benim zaten burada en sevdiğim oyunlar şey Mount and Blade. Ee, ondan sonra Gustus Duck, GeoGuessr, Club Game. Bunu da oynamadım ama başka bir bilgisayarda oynamıştım. Slime Rancher, Portal olabilir. Left four Dead iki olabilir. Farming Simulator ile Age of History olabilir. Yani böyle çok e, kastırmayacak oyunlar da bunlar. E, onun dışında e, zaten çok da başka bir oyunum yok. Şöyle yapalım. Bu da Ark var. Hmm, Epic'e gidelim. Epic'ten nelerimiz var? Aynen, şimdi burada. Ee, burada benim en çok oynadığım oyun Battlefield. üç yüz saate yakın. En çok bunu oynuyordum ama bunu çekemeyeceğim. Çünkü e, çok kastırıyor, inanılmaz kastırıyor. En düşük grafiklerde bile denedim. Yani oynanmayacak, yani size izletemeyeceğim şekilde kasıyor. E, onun dışında buradaki oyunların çoğunu oynarız ama ya. Böyle aman aman bir F P S oyunları yok burada. Şimdilik bu video bu kadardı. Bugün size sadece e, oynayabileceğiniz ve oynamak istediğiniz, oynatmak istediğiniz oyunları göstermek istedim. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.